Hepinize merhaba. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, nasıl telefon tutacağı yapılacağını göstereceğim. Arkadaşlar önce bir kartonumuz karton lazım ve buradan istediğiniz e, kadar kesip arkadaşlar e, telefon boyutluğuna göre kesin arkadaşlar. İzle, iz, izleyeceğiniz ım, tarzda arkadaşlar kesin. Sonra arkadaşlar bu kartonu ikiye katlayın. İkiye katladıktan sonra böyle bunun gibi kalemlerle arkadaşlar üzerinden yarım güneş şeklinde geçeceğiz arkadaşlar. Bu boyamıyor artık. Bunun ömrü tükenmiş arkadaşlar. Sonra bunu atarız. Arkadaşlar şuraya bir tane e, güneş şeklinde, yarım güneş şeklinde bir çizgi atalım. Arkadaşlar şunun gibi olacak. Sonra diğer tarafa da aynısı gibi e, aynı köşeye aynı çizgi atacağız arkadaşlar. Böyle böyle olacak arkadaşlar. İsterseniz siz bunu kare de yapabilirsiniz. Hatta ben kare yapacağım arkadaşlar. Şöyle çizgiler. Arkadaşlar böyle de yapabilirsiniz. Ben kare keseceğim. Önünü gör, önünü görmek istediğim için. Sonra arkadaşlar şu şunu bunun kenarlarından üçgen şekilde e, telefonunun telefonunuzun kenarlarını e, tutacağınız tutturacak yerleri yapacağız arkadaşlar. Şuralara üçgen yapacağız. Arkadaşlar üçgenimizi yaptık. Şimdi kesme vakti. Hadi geç keselim. Arkadaşlar şimdi bunu kestik. Telefon tutacağımız hazır. Arkadaşlar e, mesela bunu telefon olarak görün. Arkadaşlar bunu ikiye katlamış bir şekilde hmm, arkadaşlar tam ikiye katlamayın. Şöyle koyabilirsiniz arkadaşlar. Telefon olsaydı daha güzel olurdu. Ama böyle e, koyabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.